Hocam, En isimli bir dinleyicimiz diyor ki utanç ve suçluluk duygusu en zorlandığım duygular hocam. Ne yapmalıyım, bunları aşamıyorum diyor.
Evet, utanç ve suçluluk duygusu kadar kişinin titreşimini düşüren başka bir duygu yoktur. Yani seni en dibe indiren duygulardır. Utanç, suçluluk. Evet, bir paranın iki yüzü gibidir. Çünkü varlığını en derin düzeyden yok hiçe saymaktır. Suçlu hissettiğin zaman ve utandığın zaman, utanmak nedir? Kendinden utanmaktır, değil mi? Kendi varlığından, senin en değerli olan, en değerli olan varlığından utanmak. Yani direkt kendini yok saymaktır. Yok saymak, üstüne çarpı atmaktır. Seni en derin düzeyde titreşimi düşürür. Evet, zaten insanlığın varoluş serüveni de bir suçlulukla, utançla başlamıştır ya. İşte Adem, Havva, işte yasak elma, şudur budur. O hikayeler vardır ya.